Gördün mü? Sayı çalışması yapıyoruz. Tamam mı?
Çocukla iletişim nasıl olmalıdır? Kişiler arası iletişim, iletişimde engeller nelerdir?
Güçlü toplum için güçlü aile, güçlü aile içinde ailenin yapı taşı olmazsa olmazı kadınlarımıza ihtiyacımız var. Kadınlarımızın güçlü olmasına ihtiyacımız var. Çocuklarımız okuyacak ama kız çocuklarımız mutlaka okuyacak. Güçlü bireyler olmaları için okuyacaklar ki toplumumuz daha da büyüsün, gelişsin. Hep beraber daha güzel günlere emin adımlarla ilerleyelim inşallah. Biz de Toroslar Belediyesi olarak bir dizi çalışma yapıyoruz. Mesleki eğitim veriyoruz. Katılmayanları da Tortek kurslarımıza davet ediyoruz. Hanımefendiler orada yetkin hocalarımızın nezaretinde değişik şeyler yapmayı öğreniyorlar. Yeni şeyler yapmayı öğreniyorlar. Hatta bunları yaptıklarını da satma fırsatı buluyorlar. Ev ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Yine Kadın Danışma Merkezimizle 365 gün sıkıntıya giren, her türlü sıkıntıya giren kadınlarımıza psikologlarımız, avukatımız destek veriyorlar, yol gösteriyorlar. Yıl boyunca da değişik etkinliklerle kadınlarımızla, hanımefendilerle bir araya gelmek, etkinlikler yapmak noktasında başarılı çalışmalar yapıyoruz. 8 Mart Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.